Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda UCL fişlerimizi harcayacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı ve kanalıma değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel videolar ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz gibi ben ana hesaptayım ve ana hesapta yavaştan UCL puanlarımızı harcamaya başlayalım. UCL etkinliğimiz 3 gün sonra bitecek. Zaten haftalık önemli aşama bölümünde aşağıya baktığımız zaman biz bunu rahat bir şekilde görüyoruz. Oyuncu kutusuna dokundum ve şu an ana hesapta olduğumu az önce belirttim zaten. Ve ben burada sol tarafta görmüş olduğunuz oyuncular bölümünde bulunan paket açılımını yapacağım. Peki şuradan karşınıza görmüş olduğunuz oyunculardan hangisi çıkarsa daha mutlu olurum. İşte 86 gen stoper Zuma müdahale boostuna sahip ve bu hesapta kullanmış olduğumuz bir boost çıkarsa gayet güzel olur ve hemen ardından usta oyuncu çıkacak mı bilmiyorum ama çıkarsa 91 gen stoper Acerbi olursa gayet mükemmel ve güzel olur. O zaman hiç zaman kaybetmeden ilk paketimizi açıyoruz. Bakalım seçkin oyuncu bekliyorum ilk paketten. Haydi bakalım UCL Şampiyonlar Lig paketimiz, şöyle bir dokunalım. İlk oyuncumuz İnşallah altın oyuncu olmaz diyorum ve 81 gen sağ bek Rafael çıkıyor paketten. Gayet güzel bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim. Hemen ardından ikinci paketimizi açıyoruz. Bakalım ikinci paketten hangi oyuncu çıkacak? Altın oyuncu mu çıkacak? Seçkin oyuncu mu çıkacak? Şu paketi açmak için dokundum ve şimdi göreceğiz. Maalesef oyuncu çıkmadı. Sadece buz çıktı. İkinci paket birazcık kötü olduğunu söyleyebilirim ama olsun. Üçüncü paketi şöyle bir dokundum. Paketten tam 85 gen merkez ofansif orta saha Almanya Ligi'nden bir oyuncu çıktı. Bak bu gayet güzel oldu. Dördüncü paketimizi açıyoruz. Şöyle bir paketimizi ben bekliyorum. Yavaş bir şekilde paketimizi açmak için dokundum. Bence jeton çıkacak. Şöyle bekliyorum. Bir kez daha oyuncu çıkıyor. 82 gen stoper çıktı. Paketten düşünsenize garanti oyuncu paketinden deminden beri açmış olduğumuz paketten seçkin oyuncu çıkıyor. Birazdan açacağımız garanti oyuncu paketinden altın oyuncu çıkarsa baya baya kötü olur. Şimdi sırada hangi paket? 6. paket oluyor sanırsam. Şöyle bir dokundum ve bekliyorum. Buz çıktı. Olsun, oyuncu çıkacağını zaten ben sanmıyordum. Özür dilerim, az önce açmış olduğumuz paket 5. pakette ama şu paket 6. paket oluyor. Şöyle bir dokunduğum paketten işte bu 79 gen stoper çıktı. Gayet güzel oldu. Neden mi? Çünkü garanti oyuncu paketini açmadan önce şöyle altın oyuncu çıkarsa çok iyi olur. İlk altın oyuncumuzu bulduk. Hemen ardından bir kez daha satın al butonuna dokunuyorum. 7. paketimizi açıyoruz. UCL paketimiz geldi. Yavaş bir şekilde dokundum. Bekliyorum. Paketten 200.000 jeton çıktı. Olsun. En azından takımı geliştirmek için biz jetonları kullanırız. 8. paket, şu paketi açtıktan sonra sırada açacağımız paket garanti oyuncu paketi olacak. 8. pakete şöyle bir dokundum. Buz çıkacak sanırsam. Hayır, 80 gen kaleci Gomis çıktı. İşte bu gayet mükemmel oldu. Şimdi şöyle oyuncular bölümüne bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane altın oyuncu, bir tane 80 gen oyuncu, hemen ardından 81 gen santrafor 83 gen bir oyuncu var. 86 gen, 84 gen, 83 gen ve yukarıda tam 3 tane usta oyuncumuz var. Şuradan 86 gen garanti oyuncu paketimiz bu. Ve garanti oyuncu paketinden Zuma veya az önce zaten söyledim Acerbi çıkarsa mükemmel ötesi olur ve satın al butonuna şöyle bir dokundum. Cidden çok merak ediyorum. Bakalım şu paketten hangi oyuncu çıkacak. UCL paketimiz, dokundum. İnşallah altı oyuncu çıkmaz. Ve paketten 81 gen santrafor çıktı. Az önce şu oyuncuya dokundum. O yüzden mi paketten çıktı anlamadım. Paketten şut boostuna sahip 81 gen santrafor çıktı. Sevilla takımından kendisi. Olsun, sağlık olsun diyelim. Devam et butonuna dokundum. Bu arada ben ödül yolunda bulunan henüz 300 fişi almadım. O fişi aldıktan sonra ben video dışı zaten paket açılımı yapacağım. Efsane oyuncu çıkarsa bunları kendi videomda sizlere söyleyeceğim zaten. Geri dönelim ve burada takımıma dokunalım. Şu an takımıma baktığım zaman 91 gen ve 95 kimya olduğunu görüyorsunuz. Bazı oyuncu kartlarında fotoğraflarda değişiklik olmuş. Mesela Delali böyle değildi. Hemen ardından 81 gen sabit Trippier böyle değildi. Oyuncu fotoğraflarında değişiklik olmuş ve bence bu gayet güzel olmuş. Takımım bu şekilde sizlerle birlikte. Ha bu arada söylemem gereken bir şey var. İki hesapta da orta sahaya 78 gen Jones'u aldım ve şu ana hesapta 84 gen, yedek hesapta sanırsam 80 gen yaptım oyuncuyu. Gayet güzel bir oyuncu. Şöyle bilgiler diyelim ve özellikleri göstermek isterim. Uzun pas boostuna sahip. Zaten takımda Gündoğan kullanıyoruz ve uzun pas boostuna sahip olması baya baya iyi olmuş. Bu sezon iki yönlü boost efsane biliyorum. Yakın bir zamanda yeni oyuncular geldiği zaman iki yönlü boost'a sahip iyi bir oyuncu denk gelirse tabii ki takımda göreceksiniz. Hemen ardından burada boost bölümüne dokunalım, bakalım hangi boost'u geliştirebiliriz. Uzaktan şut boost'u Delali ve Ziye boost'una Odegaard'a maalesef veda ettik. Kimyayı birazcık toparlamaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Potum gelecek. O yüzden şöyle bakıyorum, reaksiyon boost'u ama sadece Trippier boost'u ama geliştirmeyi düşünmüyorum. Belki defans hattında bir değişiklik yapabilirim kimyayı toparlamak için. İlk 11'e dokundum ve şu an takımımız 91 gen ve 95 kimya. Fena bir takım değil. Geri dönelim. Şimdi ana hesapta paket açılımı yaptık. Dilerseniz şimdi yedek hesapta fişlerimizi harcamaya başlayalım. Yedek hesaptan videomuza devam ediyoruz tekrardan. Bu hesapta görmüş olduğunuz gibi takımım, geçen videoyu izlediyseniz yedek hesapta kimya düşüktü ama burada ben kimyayı 64 yaptım. Takımı şöyle bir göstermek isterim. Forvet hattına bakacak olursak burada yeni bir santrafor görüyoruz. Ben az önce oyuncuyu pazardan satın aldım. Kimyayı toparlamak için zaten Fransız bir oyuncu, sağ kanatta dün Dembele'yi aldık. O yüzden kimyayı birazcık böyle toparlayabiliriz. Hemen ardından orta sahaya bakacak olursak burada Jones'u görüyorsunuz. Az önce zaten bahsettim. Merkez ofansif orta saha oyuncumuzda değişiklik olacak. Defans hattında komple stoperler değişecek. İşte o zaman bence kimyaya 120 yapabiliriz. Neyse sorun değil, geri döndüm ve UCL etkinliğimize dokundum. UCL etkinliğimizde Ana hesapta sol tarafta bulunan oyuncular bölümünde paket açılımı yaptık ve şimdi şu hesapta ben sağ tarafta bulunan oyuncular bölümünde paket açılımı yapacağım. Bakalım ilk açmış olduğumuz paketten seçkin oyuncu çıkacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Yedek hesapta ilk paketimiz geldi ve ilk paketimize şöyle bir dokundum. Bekliyorum. İlk paketten 82 gen sol kanat Antony çıktı ve hız boostuna sahip. Güzel başladık, fena başlamadık. İkinci paketten umarım ana hesapta olduğu gibi boost çıkmaz. Şöyle bir oyuncu bekliyorum. Güzel bir seçkin oyuncu bekliyorum. Ana hesapta usta oyuncu çıkmadı. Belki şu hesapta çıkabilir. Bekliyorum, bakalım ne çıkacak. Ama bu kez 200.000 jeton çıktı. Olsun, oyuncu değerinde jeton aldık. En azından 3. paket. Şöyle bir dokundum, bekliyorum ve paketten 81 gen stoper çıktı. Fena değil. Şöyle sağ tarafa bakalım. Burada boost ve jeton olduğunu ben görüyorum. 79 gen 2 tane oyuncumuz var. Garanti oyuncu paketinden önce çıkarsa iyi olur. Ne oldu? Oo abi, kastı bir an oyun ve görmüş olduğunuz gibi paketten 86 gen stoper Jones çıktı. Gayet güzel oldu. Kaptan boostuna sahip ama olsun, ben takımda oyuncuyu kullanırım. Zaten kimyayı toparlamak için İngiltere Ligi'nden bir oyuncuya ihtiyacım vardı. Abi bu gayet güzel oldu. Şöyle bir devam edelim. Birazdan sizlerle birlikte takımda değişiklik yapacağız zaten. Satın al butonuna bir kez daha dokundum. 5. paket sanırsam. Ve şöyle bir bakalım, paketten 80 gen stoper çıktı. Animasyonlu kart bu arada. 6. paketimizi açıyoruz şimdi. UCL paketimizi ben bekliyorum ve şöyle bir dokundum paketimizi açmak için. Bakalım ne çıkacak. Bir kez daha seçkin oyuncu 83 gen sol bek Danilo çıktı. İtalya Ligi'nden. Mükemmel devam ediyoruz. Cidden çok iyi devam ediyoruz. Garanti oyuncu paketinden bence altın oyuncu çıkacak. Ben şöyle düşünüyorum. 7. paket sanırsam 5000 Antrimix XP'si çıktı. Şöyle bir dokundum paketimize ve paketten 80 gen santrafor Demba Ba çıktı. Gayet güzel. Evet. Garanti oyuncu paketimize geldik. Şimdi burada paketten altın oyuncu çıkarsa cidden ben üzülürüm ama olsun, dokundum. Bekliyorum ve paketten hangi oyuncu çıkacak? Şöyle açmak için dokundum. Lütfen altın oyuncu çıkmasın şu paketten. 79 gen santrafor Kaba çıktı ve bitiricilik boostuna sahip oyuncumuz. Sağlık olsun, en azından paket açılma zamanı paketten 86 gen yüksek gene sahip bir oyuncu çıktı. Geri dönelim ve şimdi defans hattında bir değişiklik yapalım. Nasıl bir değişiklik yapacağız? Burada hemen değiştir diyelim. Kimyayı işte böyle ben toparlayabilirim. Görmüş olduğunuz gibi Stones özelliklerine baktığımız zaman defans 90 olduğunu görüyorsunuz. Kimyaya bakıyoruz ve kimya tam 95. Bilgiler diyelim ve kaptan boostumuzu bir an önce 7. seviye yapalım. Kaptan boostunu kullanmayacağımı söylemiştim ama şu sıralar kimyayı toparlamak için artık kaptan boostunu birkaç ay sanırsam kullanacağız. Boostumuzu 6. seviye yaptık ve şöyle geri döndüğümüz zaman görmüş olduğunuz gibi 91 defans, 75 hız, 78 çeviklik ve şöyle bir takıma bakalım. Takımımız hala 90 gen ve 95 kimya. Şurası görmüş olduğunuz gibi gayet güzel oldu. 80 gen sağ bek James. Belki şuraya bir yeni oyuncu alabilirim. 85 gen sağ bek şu oyuncu ama İspanya Ligi'nden Kimyayı zaten zar zor toparladık. Şurada değiştir diyelim ve şu oyuncuyu, abi defans gayet güzel. Geri dönelim. Bakalım, mükemmel oldu bu cidden. 90 gen ve 100 kimya bir takım var karşınızda. Merkez ofensif orta saha mevkiinde bulunan Odegaard'da bir değişiklik yaptığım zaman kimyayı mükemmel bir şekilde toparlayabiliriz. Şuraya İngiltere Ligi'nden ben bir oyuncu alacağım. Değiştir diyelim. Delali aslında alabiliriz. 450 bin coins'e oyuncumuzu hemen pazardan satın alıyoruz. Devam et diyelim. Geri dönelim. Cidden çok merak ediyorum. Belki şu an takım 120 kimyaya ulaşabilir. Değiştir diyelim. Ve burada Delali neredeymiş? Tamamdır. Evet, özellikleri biraz kötü olabilir ama şöyle baktığımız zaman takımımız 113 kimya, 90 gen. Kaleci bir değişiklik yapalım mı? UCL etkinliğinden kaleci maalesef yok. 80 gen kaleciyi pazardan satın alıyorum. Şu an 19.000 coins'im var. Geri dönelim. Birkaç tane oyuncu satacağım zaten. Şöyle kaleci boy falan gayet güzel. Geri döndüğümüz zaman takımımız 90 gen ve 120 kimya. Gayet güzel, mükemmel bir takım olduğunu sizlere söyleyebilirim. Takımda şurada belki bir değişiklik yapabilirim. Yüksek gene sahip bir oyuncu alabilirim. İşte böyle yedek hesapta bugün sizlerle birlikte takımı bu arada 90 gen ve 120 kimya yaptık. İki hesapta UCL fişlerimizi harcadık ve ben artık videomuzu burada bitiriyorum. Sizler paketten hangi oyuncuyu çıkardığınız yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.